Ishaani, acilen beni çağırmışsın. Bir şey mi oldu?
Nasıl görünüyorum? Söylesene, nasıl görünüyorum? Ne bakıyorsun? Bir şey söyle.
Tıpkı maymuna dönmüşsün.
Bunu biliyordum. Güzel olmadım. Biliyordum işte.
Hayır, sorun değil. Sen oruç tutuyorsun. Bu elbiseyle de mabede gidebilirsin.
Çok kötüsün Ranveer. Beni eleştirebilirsin ama benimle dalga geçme lütfen. Biliyor musun? En başında sana sormam bir hataydı.
Tamam, hadi söyle, nereye gidiyorsun?
Çirag'ın evinde arkadaş partisine. Boston'dan arkadaşları gelmiş. Onlarla tanışacağım. Bu kıyafeti Dişa'dan ödünç aldım. Yakışır sandım ama... Sen birden öyle söyleyince giymesem mi diye düşünüyorum. Öyle partilere hiç katılmadım. Kim bilir oraya gidince bana nasıl gülerler.
Hayır, ben sadece şaka yaptım.
Ne?
Evet, sen çok güzel olmuşsun.
Bu yalan Ranveer. Az önce beni maymuna benzettin. Çirag'la sen gerçekten çok farklısınız. Ben ne giyersem giyeyim benim çok güzel olduğumu söylüyor. Ama sen? Sen...
Peki tamam, üzgünüm. Hadi benim kulaklarımı çek.
Hayır, çekmeyeceğim.
Biliyor musun, sana bakarken çok heyecanlandım. Yani seni hiç böyle bir elbiseyle görmemiştim. Çok yakışmış. Bence güzel olmuşsun.
Emin misin? Ben de ilk defa Çirag'la çıkacağım. Arkadaşları da geliyor. Onu hayal kırıklığına uğratamazdım. O yüzden böyle giyindim. Ayrıca Dişa geleneksel kıyafetlerle partiye katılmanın çok sıkıcı olduğunu söyledi.
Kıyafetin çok güzel. Ama yüzündeki endişeyi sevmedim. Peki şey, bir şey sorabilir miyim? E, beyefendi ve büyük hanım gitmene izin verdi mi? İkisi de yani.
Evet, Çirag onlardan izin isteyeceğini söylemişti.
Ishaani çok saf bir kız ve Çirag onunla oyun oynuyor. Nişandan önce bir arkadaş partisi. Gitmesine izin versem mi vermesem mi bilmiyorum. Hadi öyleyse seni ben bırakayım.
Aa, hayır, gerek yok. Çirag iş çıkışında beni arabayla alacak. O yüzden sen zahmet etme.
Bay Ranveer, hanımım sizi çağırıyor.
Neyse ben çıkayım. Geç kalıyorum, tamam mı? Hoşça kal. Hey, ne duruyorsun? Babaannem seni çağırmış.
Hey Ishaani, beni dinle. Eğer herhangi bir şeye ihtiyacın olursa haberim olsun, tamam mı?
Sana ihtiyacım olacağını sanmıyorum. Çirag yanımda olacak, merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.